Dikkat dikkat.
Ha?
Bugün antrenman yapılmayacak.
Aa, aa.
Tüm öğrenciler iki numaralı salona gelsin.
Hmm. <laughs> Ha? Hı? Ha? <laughs>
Hmm.
Ne diyecek acaba?
Ne oldu, sen de mi çok yorgunsun?
Hmm. Ali çok meraklı. Sporculuktan sonra mimarlığa merak salacak gibi gözüküyor.
Hayır, sadece neden burada olduğumuzu merak ediyorum.
Keşke sen de biraz ciddi olmaya merak sarsan Mete.
Günaydın. Sizi buraya neden topladığımı merak ediyorsunuzdur. Türkiye Şampiyonası yaklaşıyor. Bu süreçte antrenman kadar teknik ve teorik bilgiler edinmeniz de önemli.
Çoğu başarılı sporcudan bunun önemini duyduk hocam.
Doğru. Bu yüzden sınıfta gördüğümüz diğer derslerin yanında spor derslerimiz de olacak. Şimdi size bir video izleteceğim.
Ha? Aa.
Ha?
Hı?
<laughs>
Özür dilerim hocam.
Hı?
Ha?
Aa.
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 Hı?
Aa.
Yarış boyunca önde giden sporcunun neden kaybettiğini söyleyebilecek olan var mı?
Yeterince hızlı koşamadığı için.
Hmm.
Hı?
Aa.
Bence yorulduğu için.
Aa.
Hı? Hı? Ay ay ay. Önüne böcek çıktığı için.
<laughs>